Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sadece bir defa sabah namazını geçirip ardından öğle vakti girmeden kılmış değil, Hendek Savaşı'nda üç vakit üzerinden geçtiğini söylüyor sahabe. Öğle, ikindi, akşam ve bunları gece yatsıdan önce kaza ediyorlar. Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anh durumu şöyle anlatıyor. Müşrikler Hendek Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi dört vakit namaz kılmaktan alıkoydular. Aslında dört diyor da yatsıyı e, vakti geçmeden kıldığı için o alıkonmuş olmuyor aslında. Nihayet gecenin bir bölümü geçtikten sonra Bilal radıyallahu anh'a ezan okumasını emretti. Bilal Efendimiz ezan okudu ve kâmet getirdi. Hazreti Peygamber öğle namazını kıldırdı. Sonra Bilal kâmet getirdi. Hazreti Peygamber ikindiyi kıldırdı. Sonra kâmet getirdi. Resulullah aleyhisselam akşam namazını kıldırdı. Sonra Bilal kâmet getirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yatsı namazını kıldırdı. Bunu, bu rivayeti, bu yaşanılan şeyi nereye koyacağız? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerinden geçen vakitleri kaza ediyor. Yine Tirmizi'de, İbn-i Mace'de geçen bir hadis-i şerifte ne buyruluyor? Kim uyur kalır veya unutarak namazı vaktinde kılmamış bulunursa onu hatırlayınca kılsın. E bu durum namazı vaktinde kılmayanın o namazı kaza etmesi gerektiğini açıkça gösteriyor. Bununla da tatmin olmuyorlar. E burada unutarak veya zorunlu bir sebeple kılamadı. Peki kasten, gafletle, üşenerek kılmayan diye itiraz ediyorlar. Hadis-i şeriflerde evet unutma, uyku, gaflet gibi şuur dışı haller sebebiyle vakti geçirilen namazların kazası emrediliyor. Peki öyle olduğuna göre mazeretsiz terk edilen namazların kazası daha gerekli değil midir? Çünkü bir şeyi unutuyorsan ondan unuttuğundan mesul tutulmuyor insan. E şu halde unutarak elinde olmadan kaçırınca kılınması emrediliyorsa bilerek terk edilenin tekrar kılınması da elbette gereklidir. Ve hadisi şerifte de unutarak kılmayanın kaza etmesi emrediliyor. Dikkat edin, Kur'an'da unutmak aynı zamanda terk etmek anlamında da kullanılıyor. Ve lâ tekûnû kellezîne nesûllâhe feensâhum enfusehum ulâike humul fâsigûn. Allah'ı unutan, bu yüzden Allah'ın da onlara kendilerini unutturduğu kimseler gibi olmayın. Burada Allah'ı unutan derken ne kastediliyor? Terk etmek kastediliyor. Allah'ı unutmak, terk etmek manasında. Aynı şey namaz için de geçerlidir diyor alimler. Hadiste geçen unutmak aynı zamanda terk etmek anlamını da içeriyor diyorlar. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şerifte Allah'a olan borç ödenmeye en layık olandır buyuruyor. Bütün bunlar bize namazın kazasının olduğunu gösteriyor.